Bu abimizin yanındayız. Abi isim soy isim alabilir miyiz?
İsmim Murat, Murat Kip. Beden eğitimi öğretmeniyim. Ee, güvercin meraklısıyız.
Kaç yıldır besliyorsun abi kuşları?
Vallahi Sivas tabiriyle gözümüzü açtık. Evimizde kuş vardı. Babam güvercin beslerdi. Yani biz de devam ettiriyoruz. Seviyoruz.
Nerenin kuşları abi bunlar?
Genelde Sivas kuşu. Yani zaten Sivas kuşunun özellikleri bizim e, diğer güvercin sever arkadaşlarımızla da görüşürsen e, diğer taklacı güvercinlerden çok farklı özelliklere sahip.
Sivas kuşu sert uçar.
Sivas güvercinin e, birçok özellikleri diğer yörelere ait güvercinlerden çok daha farklı. Kuvvetli olması, güçlü olması, yani taklalarında e, hiç kuştan, güvercinden anlamayan adamın bile ne oluyor diye bir etrafına baktıran ses, e, ritim ve tempoya sahip güvercinlerimiz. Diğer yörelerdeki güvercinler çok böyle bir Ankara güvercinleri, Kırıkkale güvercinleri e, daha farklı. Mardin zaten güvercinin asıl yeri diye bilinir ama e, asıl güvercin e, meraklıları, taklacı güvercine meraklı saranlar e, Sivas güvercininin yerinin çok farklı olduğunu bilir.
Abi bu kümesinde en yaşlı kuşun kaç yaşında?
Şimdi güvercinin aslında işte dayanıkla, dayanıklılıkla alakalı diyoruz ya, e, on, on yaş üzerinde olan güvercin de var. E, yani genç kuşlarımız da var. Daha, tabii biz daha genç nesile e, ırk ıslahına biraz daha böyle hep iyiye gitmek için çalışmalar e, yapıyoruz yani. Bununla ilgili şu anda güver, Sivas güvercininin tescillenmesiyle ilgili bir e, bilimsel çalışma da var. Yani
Nerenin kuşları abi bunlar?
işte aslen Sivas güvercinleri, öyle söyleyelim.
Şimdi Kırıkkale veya başka şey.
Ankara, Kırıkkale tabii oradan da irtibat kurduğumuz, e, e, sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Onlarla e, tabii onlara biz buradan güvercin gönderiyoruz. Onlar bize güvercin getiriyorlar. E, biz onların güvercinleri besliyoruz. Ama işte bizim Sivas'ın normları var. Hatta festival tüzüğümüz var. E, aynı bir sporcuyu düşünün. Geçen ben e, bir arkadaşla da aynı, bununla benzer bir röportaj verdim. Yani iyi bir sporcunun e, gerekli performansı getirebilmesi için hazırlık aşamasından, uykusundan yemeğine neyse aynı bunlarda da o şekilde e, o belirlemiş olduğumuz per, performansa, e, yarışmaya, e, tüzüğe uygun hale getirmemiz için yeminden ilacına, işte idman uçum saatinden şeyine kadar hepsini ilgileniyoruz yani.
Abi yavaştan da kuşlarını çıkartırsan biz de bir görelim.
Tabii gösterelim.
Kadir abicim sen de biraz yaklaş. Şöyle abi kameraya doğru.
Bunlar kameraya doğru yükseltebiliyorsak abi.
Manada burası idman yeri.
He.
Olduysa devam ediyoruz, olmadıysa kuş pazarına veya gönderiyoruz başka yani.
Ee,
Kaldı ki bizim beğenmeyip de gönderdiğimiz kuşları başka başka.
tabii tabii tabii. Buradakiler değil mi şimdi şu kadar olur?
Yok, hepsi farklı farklı arkadaşlar.
He, yok bazen ben görüyorum da.
Herkes merak.
Tamam. Hadi abi çek.
Kuşlarınız bu kadar.
Şimdi bu e, denizin görünen kısmı. Bizim asıl e, kuş, kuşlarımız burası, yani idman, antrenman yeri olarak düşünün. E, damızlık olan, yani damızlık diye beslediğimiz kuşlarımız e, farklı yerde. Bunlar antrenman için getirdiğimiz, yani e,
Abi sadece bu kadar mı kuşlarım var?
e, güvercinlerimiz aslında burada antrenman verdiğimiz, e, uçurduğumuz uçum kuşlarımız burada. Onun dışında damızlık kuşlarımız farklı yerde, farklı yuvada. Burada işte damızlık diye büyüttüğümüz, getirdiğimiz kuşları burada uçurup performanslarına bakıyoruz. Yani bizim belirlemiş olduğumuz hedeflere yakın özelliklerdeyse devam ediyoruz. Yok o özelliklere sahip değilse bunlardan vazgeçip daha iyisini, daha kafamıza yatkın, işte o belirlemiş olduğumuz e, festivaldeki, tüzükteki özelliklere sahip kuşların arayış içindeyiz. Öyle söyleyelim.
Festivale katılacak bir kuş kaçta gitmeli? Ne kadar yaklaşmalı?
E, ya o şimdi çok detaylı. Onu bu şekilde şey olarak anlatamayız ama yani işte belli bir uçum mesafesi, yani iki saat sınır, iki saatin üzerinde uçması lazım. Örnek veriyorum, yani uzak mesafeden atıp gelip atma diyoruz yani. Gelimli olup e, taban taban taklasını döndükten sonra uzun metrajda gitmesi ve ses ve temponun yerinde olması.
Tabii.
Dönekten sonra, takladan sonra daha doğrusu e, gözden kaybolur derecesinde gitmesi. Belli bir e, uçum seviyesinden sonra yine tekrar gelip yerine, hedefine çalışıp yerine de e, taklalı bir şekilde inmesi ve aradığımız güvercin özelliği.
Gezmesi.
Yani Türkiye bunu arıyor işin, işin aslı. Öyle söyleyeyim.
Abi senin aradığın kuş kaç taklalı olmalı? Ne kadar yaklaşmalı yere?
İşte o taklanın çok e, şeyi yok. E, belirlemiş olduğumuz diyorum ya, e, meraklısı onu bilir yani. Kanadını ne, ne kadar çok kanat tempolu çalıştırırsa, ritmi temposu o kadar iyi olursa o bizim için daha iyi. Yani sessiz güvercini, yani kanat sesi az olan güvercini Sivas'ta pek tutmazlar. Diğer illerde çok önemli değildir. Örneğin bizim kuşlarımız taklalı inmesi lazım. İneceği zaman dönmesi lazım yani. Dönmeyen kuşu beslemeyiz. Evet. Kardeş yine de yerine, böyle yerine gelecek yani. Öyle sağa sola giden kuşu beslemeyiz.
Mert. E,
Değil mi? O demin düştü diye. Yatkın mı? Demin onu...
Hangi kuş uçurulmalı? Dişi mi erkek mi?
He, şimdi onunla ilgili de şöyle söyleyelim. E, festivalde üç tane statü var. Yani erkek kuş, dişi kuş ve yavru, zer dediğimiz bizim yavru kuş. Bunda bile ödülleri e, yani erkeğin ödülü daha fazlayken ikinci sırada dişi, üçüncü sırada zer. Yani erkek kuş e, daha önemli olan. Yani e, uçum performansını, beklenilen özellikleri yapması için dişi kuş değil de erkek kuşun e, meraklısı için daha önemli yani. Ama e, iyi kuş da dişiden çıkar, o da ayrı. Yani şey, bu kamerada gördüğümüz kuş gibi. Bu iyi kuşlarımızdan diye beslediğimiz cinsi çok iyi kuşlardan birisi dişi olarak. Bunların erkek yavrularını uçurmayı daha tercih ediyoruz yani biz.
Bir kuş hastalandığında abi ne gibi tedavi uyguluyorsun doğal olarak?
Şimdi aslında doğal tedavi dediğimizde işte bilmiş ol, bildiğimiz sarımsak, sirke, bunlar kesinlikle e, kuşçunun elinde olması gereken e, doğal antibiyotik. Onun dışında da e, dünya bir yeni işte güvercin üzerine ilaçlar çıktı. Onların içinde etkili olan güzel ilaçlar da var. E, ama önce sağlıklı koşullar altında beslememiz lazım. Yani biz abi burası görüyorsunuz şu anda kış olduğu için çok fazla temizlik de yapamıyoruz. Suyunun temiz olması, e, işte yem açısından e, yine o şekil, yine aynı şekilde bildiğimiz yemlerden e, vermemiz. E, sağlıklı kuş aç kalmalı daha doğrusu. Aç kaldığı zaman çok e, yem önünde olduğu zaman zaten e, pisliğe karışıyor işte e, o manada rahatsızlık veya yabancı kuş getirmemizde e, şeyi çok etkisi var hastalıkla.
Efendim.
Yani başka bir yuvadan getirdiğin kuş da hastalık oluyor, onu bilemiyorsun. İşte kuşların birdenbireye e, hastalandığını görebiliyorsun yani.
Abi mesela kuş hastalandığında kuyruğunu makaslıyorlar, kanatlarını makaslıyorlar.
Ya o şöyle e, yani o hastalık anında yediği yemin e, kuyruğuna işte kuyruğunu kesiyor ki vücuduna versin, o şekilde şey yapıyor. Kuyruğunu çekerler de yani. Kan değişimi gibi düşünebilir o da.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şöyle kuşları tekrardan çıkartalım.
Ha, biraz da mevsim kış diye denk geldi. Yazın olursa havada uçan kuşumuz da olur. Onunla ilgili de şey yaparız yani. Ama yaz kış devam ediyoruz biz.
Abi uçuracağım bir kuş vardı. İstersen onu